Ben güzel bir maç olur diye düşünüyorum bizim takım için. Bizim takım Samsunspor takımı Gaziantep maçındaki gibi oynarsa çok güzel maç olur. Seyir keyfi bulur. Savunmasına dikkat ederse oradan biz galibiyete döneriz diye düşünüyorum yani. En azından yenilmemesi lazım. Ben onların çünkü 2-0'dan sonraki demoralizeleri de çok önemli. Takım savunmaları da iyi değil. Yani kendi görüşüm. Onun için biz aynı Antep maçındaki oyunumuzu inşallah sürdürürsek oradan iyi bir sonuçta döneceğimizi ben umuyorum.
Evet hocam, katılıyorum.
Benim görüşüm bu.
Aynen öyle. Evet.
Sevgili hocam, sen o konudaki analizleri senin daha iyi.
Yok benim değil, hepimiz birlikte yapıyoruz sevgili hocam.
Yani ben de katılıyorum hocam sana.
Ben şimdi
Şöyle savunması gerçekten sos veriyor Hatayspor'un. Sonuçta 4-1 gibi bir şey var savunmada. Tek ön liberal oynuyorlar. Bu da eğer biz ileride daha fazla 4-2-3-1 gibi mi oynuyoruz biz hocam?
biz öyle oynuyoruz, evet.
Yani az daha takımı ileri çıkarttığımız zaman biz hücumda bunlar da sayısal anlamda da
Ama biz bu
Hocam şaşırdık yani.
böyle fazla yapabiliriz yani.
Bak işte aynı şey diyecek bak.
hala
5 kişiyle ya değil mi hocam yani?
Yani 5
5 kişi, 4
5 kişi.
kişiyle. Ben onu diyorum işte hocam.
kişiyle gittik biz hocam ilk defa.
Hatta Bedesir de arkadan destek yani.
Gittik hocam, gittik onu bir şimdi Allah var yani yaptık.
Şöyle. Yapan her şeyi yaptı takım.
Yani hücumda biz çoğalamıyorduk yani.
Ama şimdi bakıyorlar hocam ceza sahası
Zor gidiyor. Şimdi o özgüveni yakaladık.
Bir eksiğimiz var hocam.
içinde 4 kişi var yani.
Çoğalmamızın yanı sıra son paslarda, son vuruşlarda biraz daha dikkat. Yani şu maç mesela 1-0 bitti, 1-1 belki bir yanlışlıkla bir gol yese 1-1 bitti. Yazık günah yani.
Evet.
Yazık günah yani.
Ben Hatay'ın şöyle bir şey var sevgili hocam.
O anlamda. Geçen seneyle Hatay bu sene arasındaki farkı da hocam.
Pek yok, aynı oynuyorlardı. Gene kırılgan bir takımdı.
Geçen sene de kırılgandılar.
Kırılgan bir takımdı. Onlar futbol oynamaya çalışan takımlar hocam. Ben puan mı futbol mu? Yani ikisi bir arada yapabiliyorsan müthiş. Ama eğer bir tarafta zafiyet olduğunu biliyorsan, bilhassa top rakibe geçtiği zaman hocam hani sen hep savunduğun şeyde şimdi sana hak vereyim. Yani beraberlik de var bu işin içinde.
Evet.
Yani
Ya ben diyorum Ahmet, yenemezsen yenilmeyeceksin.
Hocam her zaman öyle.
Yani yemeyeceksin. <laughs>
evet.
Hocam diyor ki yiyebilirsin, yiyebilirsin fazlasını atacaksın.
Ya, fazlasını atacaksın diyorum yani.
Ya da yersen fazlasını atacak.
Ondan fazla atma becerisi değil.
Ama bizim takım da çok atacak bir özelliğe sahip değil.
Şimdi biz bir attık mı ondan beraber işi 1-0, 2-1, 2 böyle yapabiliriz yani. Bizim de öyle çok, şimdi bizim de sıkıntımız gol şeyinde var.
Onun için hücumda sıkıntımız var son.
Yani biz hücum gol son vuruşta bir sıkıntı yaşayacağız. Onun için Hasan Hocam'ın hep söylediği gibi, yani herkesin söylediği gibi ekip savunması, birlikte savunmayı yapıp O ara bir tane sıkıştırıp onun altından kalkabilmek gibi.
Yani bu hareketliliği devam ettirmemiz lazım.
Yani sonuçta deplasmanda oynarken de bir strateji değişikliği olması lazım yani.
Yani değil mi hocam? Munyay'ı, Şinder,
Kesinlikle hocam.
Tabii. İçeride oynadığın gibi oynayamaz.
Hatta şutlar için şunu demiştim hocam.
ortadaki
Fuleli defansın arkası atılan toplara koşabilir dedik.
erken çıkardı onu hatta. Tabii.
Yani son hareketi yapmasa bile koşabilecek bir oyuncu dedik.
Tabii. Yani onun biraz daha oynamaya ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Erken çıkardı onu.
Evet.
Çıkarma ya, bırak oynasın biraz daha, temposunu bulsun, ritmini bulsun, alışsın takıma.
Evet.
Geçen sene çok fazla şey yapmadı yani.
Yani abi ben de Hatay takımının hücum, şimdi burada şu giriyor devreye.
Hücum oynamadı.
Eğer biz sevgili Ahmet Hocam şey yapamazsak, biz de kendimize tabii özgüven çok iyi ama fazlası zarar, şöyle zarar olur. Şimdi
Emniyet hiçbir zaman elden bırakmayacağız.
bırakmamamız lazım orada.
Evet.
Birlikte düşünmemiz iki tarafın.
Ki en önemli şeylerden bir tanesi.
Çünkü hücum tarafı iyi mi şeyin? İyi.
Evet hocam, bayağı iyi hem de yani.
Üç tane ileri.
Evet.
Aynı geçen sene de üç tane adamı çok iyiydi. Bu sene de gitti. Santfor'da da şov var. Ankara Gücü'ne gitti. Zaten son maçlarda oynatmıyorlardı onu. Etkili bir üçlüsü var ileride. Onların arasına giren bir tane orta sahayı da ben çok beğendim. Yani onlara pas atan, yönlendiren oyuncuları da iyi. Yani ara pası atan, koşu yönlerine atan.
Evet hocam.
Ama şimdi Antalya o şansı onlara verdi Ahmet Hocam. Yani Antalya'da böyle savunmasında.
Bizim oynadığımız rakipler gibi yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle.